Lan şu videolar bile eskisi gibi keyif vermiyor. Tam Gonca'yı bağladım. Ferit geldi aramızı bozdu. Adı üstünde. Fer it. İt herif. Lan benim bunun acilen bir açığını bulmam lazım.
Kuzen, günaydın. Ne yapıyorsun sen burada?
Hava alıyorum. Zaten benim şu hayatta aldığım tek şey kuzen.
Diziyi beğeniyor musunuz? Neden bir sonraki bölümü bekleyesiniz ki? Üyeliğimize katılın ve Kuma'yı kesintisiz izleyin. Daha fazla bilgi için Join'e tıklayın. İyi seyirler.
Havamı almak.
Kuzen ben kahvaltı hazırladım. Hadi kalk kahvaltı yapalım.
Tamam hadi bir elimi yüzümü yıkayayım gelirim ben.
Tamam. Çayını taze.
Günaydın. Ah be Leyla. Her şeyi yüzüne haykırmamak için o kadar zor tutuyorum ki kendimi. Ne olur dayan. Şu meseleyi çözene kadar dayan.
Ulan bu adamın bir açığı varsa kesin evindedir.
Yedek anahtar. Ya şimdi dünyanın bin bir türlü hali var. Sen de kalsın.
Ya anahtarı vermek istediğinden gerçekten emin misin? Dediğin gibi yani dünyanın bin bir türlü hali var.
Ya Leyla olur mu öyle şey? Ya insan komşusuna güvenemeyecekse ölelim daha iyi. Lütfen al.
Ya Allah korusun. Tamam peki. Şimdi bak ben bunu alıyorum. Şimdi ayakkabılığı asacağım. İstediğin zaman ihtiyacın olduğunda söyle geri alırsın olur mu? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yaşasın komşuculuk. <laughs> Ben.
Kuzen nereye?
Ha e, şey kuzen bakkala gidiyordum da ekmek alacaktım. Bir şeye ihtiyaç var mı?
Bir şeye ihtiyaç yok ya. Sağ ol.
Sucuk. Malum evde o kadar kalabalığız ki sürekli bir şeyler bitiyor. Sucuk eksik. Sucuk alır mısın?
Abla.
Olur alırım.
Ya abla ayıp değil mi ya? Bu söylenecek söz mü gerçekten ya? Oldu olacak çocuğa çek git deseydin daha iyiydi yani.
Vallahi bir onu demediğim kaldı Leyla'cığım. İnsan dediğin biraz anlar değil mi? Ama yok. Ha bu arada bu kuzenim falan anladık da bu misafirlik çok uzamadı mı sence? Ben senin kız kardeşinim yani büyüğüm, farkındasın değil mi senden? Yani bu tavırlar falan kim büyük kim küçük bazen karıştırıyorsun.
Senin derdin ne?
Senin derdin ne Leyla? Ben bilmiyor muyum sevgilimle neler konuştuğunu, neler yaptığını anlamıyor muyum? Amacın ne senin?
Ee, ne konuşmuşum, ne yapmışım ya?
Sevgilimi azarladığını Leyla, azarladığını Ferit yani sağ olsun o kadar iyi bir insan ki iki kardeşin arasını bozmamak için hiçbir şey söylemiyor. Hı. Ama ben senin ciğerini biliyorum. O yılan dilinle sokuşturmuşsundur bir şeyler ama yeter artık. Bak benim burama kadar geldi anlıyor musun? Yeter, benim hayatıma karışma. Tamam. Duydun mu? Karışma.
Ne arıyorsun lan evimde?
Ne oluyor ya?
Lan ben de aynı şeyi sordum ne oluyor diye ama cevabı pek tatmin etmedi.
Ya kuzen vallahi kötü bir niyetim yoktu. Yukarıdan bir su sesi geldi. Yani bayağı tazikli akıyordu. Sonra dedim herhalde Ferit'in evinde boru falan patladı. Yukarı çıktım, kapıyı çaldım yok. Ondan sonra yedek anahtar aklıma geldi. Yani insanlık namına bir şey yapayım dedim.
Seni pis yalancı. Yatak odamda çekmece karıştırıyordun. Ne borusu lan?
Ya sana mı düştü ya? Sana mı kaldı benim sevgilimin evini düşünmek? Bana niye haber vermiyorsun?
Bilemedim hanımefendi. Yani bir dahakine öyle yaparım. Ya hem Ferit'e iyilik yaptığım için bu kadar sorgulanacağım da aklıma gelmedi. Başıma ne geliyorsa şu iyi niyetimden geliyor.
Hmm.
Yok yok kesin şüphelendi bu benden. Ya polis olduğumu öğrenseydi? Bütün planım alt üst olurdu. Tamam ya tamam. Tartışmayın yeter. Sıkıntı yok ya. Sağ ol Mustafa. İyiliğin için. Ama bir dahakine beni ararsan sevinirim, tamam mı?
Ya da sevgilisini, yani beni Mustafa. Tamam.
Ya da Gonca'yı.
Neyse tamam uzatmayalım. Özür dile. Konu kapansın.
Ha bir de iyilik yaptığım için özür dileyeceğim öyle mi?
Ya tamam neyse ne ya ya kusura bakma. Yani o olgunluğa sahip olan bir adam olmadığı için ben onun adına çok özür diliyorum senden.
Tamam yani tamam sıkıntı yok, unutalım geçsin. Zaten benim kafeye geçmem lazım. Siz de gelirsiniz.
Tamam ben de onları herkes toplar gelirim merak etme. Kolay gelsin.
Sağ ol. Oo, Mustafa ile iyice işimiz var ha. İşkillenmiş yani belli ki bir açığımı arıyor benim. Mustafa.